Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar normal emmc kopyalama yapacağız bugün. Flaşımız takılı. Enerji çıkartıyoruz. Çıkarttık. Konsolu bir kere basıyoruz. Enerji takıyoruz arkadaşlar. İşlemcide durduktan sonra bir saniye şu durdu. Şuna bir kere bastığımız zaman MMC arkadaşlar normal bir şekilde kopyalıyor. Normal programcılar gibi. Çıkarttığımız zaman duruyor arkadaşlar. Yani bu işlemi başka bir karta da geçebilirsiniz çıkartıp. MMC klonluyor arkadaşlar. Normal kopyalama yapıyor. Sesi kapatıyorum.
Arkadaşlar, iptal edelim, kısa tutalım. Fazla bekletmemize gerek yok. Normal kopyalamayı gösterme amaçlı. Uzun sürüyor arkadaşlar normal emmc kopyalamak. Normal kopyaladığınız zaman işini görebiliyorsunuz zaten ama beklemeniz lazım arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Normal kopyalamak iş değil. Yani normal kopyalasan da imaja çeviriyorsun. Biz imaja çevrilmiş hızlı bir şekilde 4 dakikada kopyalıyoruz arkadaşlar. Biz size gösterme amaçlı yaptık. Hayırlı işler herkese.